Hristiyanlığın ilk ve en önemli konsili ne zaman ve nerede toplanmış biliyor muydunuz? Hristiyanlığın ilk dogmatik açıklaması ve amentüsü bu konsilde oluşturulmuş. Bu konsil sayesinde Hristiyanlık çok daha fazla önem kazanmış. İmparator ile kilise arasındaki ilişki de bu konsilde açıklığa kavuşturulmuş. Buna göre imparatorun hem kilisenin hem de devletin başı olduğu kabul edilmiş. İşte bu konsil milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında Nikaia'da, yani bugünkü adıyla İznik'te toplanmış. üç yüzden fazla katılımcıyla konsili toplayan, açılış konuşmasını yapan ve konsilin başkanlığını bizzat yürüten imparator Büyük Konstantin. Büyük Konstantin, İstanbul'u Roma İmparatorluğu'nun başkenti ilan eden ve Hristiyanlığı serbest hale getiren imparator.